Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Kâla Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Sadakallahul azim. Aşkın, sevdanın, muhabbetin, birliğin, beraberliğin yaşandığı mekana, Arafat'a hoş geldiniz kıymetli kardeşlerim. Bura sevdanın yaşandığı yer. Bura yıllar sonra Hazreti Adem'le Havva annemizin buluştukları yer. Bura İslam Kongresi'nin yapıldığı dünya Müslümanlarının Arefe günü aynı gün, aynı saatlerde burada toplandıkları mekan. Hoş geldiniz. Elhamdülillah. Şimdiye kadar ziyaretlerimizde umrecilerimize hep şunu söylüyorduk. Allah Celle Celaluhu hacda da sizleri buraya gelmeyi nasip eylesin. Hacda da Arefe gününde de burada buluşmayı Rabbim nasip eylesin diyorduk. Eylesin, eyleyecek inşallah ve Arefe günü elhamdülillah. Buradayız kıymetli kardeşlerim. Hac için buradayız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin El haccun Arafat buyurdu. Hac Arafat'tır, hac Arafat'tır. Arafatsız hac düşünülemez buyurdu. Mekandayız elhamdülillah. Neden Arafat? Arefe kökünden geliyor anlamak, bilmek, hatasını bilmek, günahını bilmek, suçunu bilmek, tevbeyi istiğfar ederek gözyaşı dökmek. Cebrail aleyhisselam İbrahim aleyhisselamı aldı yanına, Arafat'ın sınırlarını belirledi ve dedi ki: Arafte ey İbrahim. Anladın mı? Bildin mi Arafat'ın sınırlarını? Araftu ya Cebrail. Evet, bildim ey Cebrail. Gelirken arabada gösterdik sınırları, sarı tabelaları. O tabelaların içine girmediğimiz müddetçe hacı olamıyoruz. Öyle kafamıza göre şurada duralım, burada duralım yok. Bir, Arafat anlamak demektir, bilmek demektir. İbrahim Aleyhisselam anladı Cebrail Aleyhisselam'ın tarifini.
İki, Adem aleyhisselamla Havva annemiz anladılar hatalarını, kusurlarını, suçlarını. Rabbimiz Hazreti Adem aleyhisselamı yarattı, arkasından Hazreti Havva annemizi ve cennetine koydu. Dedi ki ey Adem, ey Havva, burada yaşayın, yiyin, için ama şu yasaklı ağaca dokunmayın. Tamam dediler ama şeytan var ya, şeytanı aleyhillâne. Dedi ki eğer siz bu ağaçtan yerseniz ölümsüz olacaksınız. Kandırdı onları, hiç ölmeyeceksiniz. Onun için yiyebilirsiniz bu ağaçtan. Onlar da dediler ki bir sefer yiyelim bakalım ya. Hep bir seferle oluyor ya kıymetli kardeşlerim. Hani diyoruz ya, cumamız pazar oldu. Bak bize nazar oldu. Ne olduysa hep azar azar oldu. Adam diyor ki ya hocam bunun içerisinde fazla alkol yokmuş, bu içki değilmiş. Olur mu öyle şey? Rabbimiz ayeti kerimesinde azı da çoğu da sarhoşluk veren şeyin haramdır buyuruyor. İster şarap olsun, ister rakı olsun, ister bilmem ne olsun. Adam diyor ki ya hocam ne olacak ya, bu çocuklar ömürlerinde bir sefer evleniyorlar. Ya ne olacak, bir karışık bir düğün olsun kadın erkekli. Gelinimiz bir sefer olsun, bir açık dekolte gelinlik giyiversin. Olmaz kardeşim. Bakın bir seferle, bir ağacın meyvesiyle yenmesinden dolayı cennetten kovuluyor Hazreti Adem ve Hazreti Havva annemiz. Birisi ta Sri Lanka'nın Serendip adasına, birisi Cidde'ye indiriliyor. Hazreti Havva annemiz Cidde'ye, Hazreti Havva annemiz Cidde'ye, Hazreti Adem babamız da Sri Lanka adalarının Serendip adasına indiriliyor. Ve bu ayrılık yıllarca sürüyor. Bir rivayete göre 100-200 sene ayrı kalıyorlar birbirlerinden. Pişman oluyorlar. Nadim oluyorlar hatalarından, nedamet duyuyorlar. Ve ayeti okudum sohbetimizin başında. Daha sonra Rabbimiz Efendimiz'e vahyediyor estağfirullah onların duasını. Rabbena zalemna enfusena. Onlar dediler ki ey bizim Rabbimiz. Enfusena ve inlem tağfir lena. Biz nefislerimize zulmettik. Biz hata yaptık ya Rabbi. Biz kandırıldık.
Biz günaha girdik. Lenekûnenne minel hâsirîn. Eğer sen bizi affetmezsen, sen bizi bağışlamazsan, biz hüsrana düşenlerden olacağız ya Rabbi. Bu duayı daha sonra ayeti kerime, bu ayeti kerimeyi aylarca değil yıllarca söylediler ve Rabbimiz affettikten sonra işte burada Arafat'ta onları buluşturdu. Onun için Arefe deniliyor. Üç, diğer bir ehemmiyeti Arafat güzel koku anlamına da geliyor. O nedir hocam? Arafat'ta güzel koku nedir biliyor musunuz? Arefe günü göreceksiniz. Rabbim ihsan edecek. O insanların gözyaşlarını göreceksiniz. Pişmanlıklarını göreceksiniz. Yalvarmalarını göreceksiniz. Rabbimize niyazlarınızı, niyazlarımızı göreceksiniz. Ve o içeride, kalpte hiçbir kötülük kalmayıp tertemiz olunca, insan güzel bir duş alınca böyle mis gibi kokar ya. İşte üçüncüsü de Arafat güzel koku anlamına geliyor. Günahlardan sıyrılmışız, tertemiz olmuşuz. Resulullah'ın müjdesiyle anasından doğduğu günkü gibi tertemiz olarak insanlar, müminler Arafat'tan inerler buyuruyor ya. İşte o temizlik yapıldığı zaman da etrafa güzel koku yayılıyor. Yine buranın ehemmiyeti, önemi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin veda haccını burada vefatından 3 ay gibi 180 gün gibi bir zaman öncesi, vefatından öncesi ilk ve son haccıdır zaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. İşte burada yaparak karşımızda gördüğümüz Cebeli Rahme Tepesi'nin eteklerinde veda hutbesini okuması. 124 bin sahabeye veda hutbesini okuyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Adeta insanlık evrensel beyannamesinin imzası Arafat'ta atılıyor. Orası işte o esas beyanname dediğimiz veda hutbesi 632 yılında işte burada imzalanıyor. Başı ne biliyor musunuz? Resulullah Efendimiz buyuruyor ki, ey insanlar, belki bugünden sonra sizinle beraber olamayacağım.
Vefatının yaklaştığını da duyurmuş oluyordu Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Efendimiz. Arap'ın Arap olmayanlara, Acemin Acem olmayanlara, Türk'ün Kürt'e, Kürd'ün Türk'e hiçbir üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takva iledir diye başlıyor Allah Resulü. Bakın, kimsenin kimseye hiçbir üstünlüğü yoktur. Zengindir, fakirdir. Arafat'a ihramlarla çıkacağız. Adeta göreceksiniz o gün insanlar mahşer meydanına gidiyorlar, dirilmişler, haşır kurulmuş ve mahşer meydanına gidiyorlar. Hiç bilemiyorsun kim ağadır, kim paşadır, kim zengindir, kim fakirdir, kim köledir, kim işçidir, kim patrondur bilemiyorsunuz. İşte Allah Resulü burada onu söylüyordu. Hemen kısa kısa maddeleri söyleyip bitireceğim inşallah. Yine diğer bir madde veda hutbesinden: ashabım, kan davalarını bitiriyorum. Kan davası yok. Faizi kaldırıyorum. İşte kaldırdığım ilk faiz amcam Abbas'ın faizidir ve en yakınınınkini reddediyor. Bitti. Asıl paranı aldın mı aldın. Yok, arkası faizdir, ziyadesidir, şudur budur, riba olarak geçer. Kaldırıyor. Ve diyor ki, ashabım, kadınlar size Allah'ın bir emanetidir. İşte kadın hakkını görüyor musun? Kadınlar size Allah'ın bir emanetidir. Onlara iyi bakınız. Onlara iyi davranınız. Maddeler devam ediyor kıymetli kardeşlerim. Zulmü kaldırıyor. Adaleti ortaya koyuyor. Ve sonunda diyor ki ashabım, size iki şey bırakıyorum. Bunlara sarıldığınız müddetçe asla sapıtmazsınız. Bir, Allah'ın kelamı Kur'an ve ikincisi benim sünnet-i seniyyem. Bunlara sarıldığınız müddetçe asla sapıtmazsınız. Rabbim bu iki düstur üzerinde yürüyenlerden eylesin. Yüce Rabbim Kur'an ve sünnet yolundan ayırmasın. Yavrularımızı, neslimizi Kur'an ve sünnete göre yetiştirmeyi nasip ve müyesser eylesin inşallah. Ve sonunda Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Efendimiz bir ayeti kerime okuyor. Estağfirullah. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve radîtu lekumul İslam'e dina. Bugün size din olarak İslam'ı getirdim ve kemale erdirdim ve kemale erdirdim. İslam'ı, İslam dinini kemale erdirdim dediği zaman ashab-ı kiram sevinmeye başlıyor. Dinimiz tamamlandı, ikmal oldu diye.
Ama aralarında birisi var, hüngür hüngür ağlıyor. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz. Ey Ebu Bekir, din tamamlandı. Neden ağlıyorsun? Diyor ki, siz anlamıyor musunuz? Din tamamlandı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vefatı yaklaştı. Onun için ağlıyorum. Ve işte veda hutbesinden 180 yahut da 3 ay gibi bir zaman sonra, kısa bir zaman sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Refik-i Ala'ya diyerek vefat ediyor. Ve burada şehadet parmağını kaldırıyor. Diyor ki, ey ashabım, benim size dini tebliğ ettiğime şahitlik eder misiniz? 3 kere şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab diyor ashabın şahidiz demeleri neticesinde. Ve 124 bin sahabeye Peygamberimizin sesi dalga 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 yayılıyordu. O gün böyle mikrofon yok, teknoloji yok ama ön saftakiler aynı şeyi tekrar ediyor. Arka arka derken 124 bin sahabi veda hutbesini dinliyordu. Rabbim Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın şefaatine cümlemizi nail eylesin. Arefe günü burada bulunmayı ve affolunarak gitmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Rabbim sevdiklerimize, buraları arzu eden herkesi hacda da umrede de buralara gelmeyi nasip ve müyesser eylesin Rabbim. Hepinizden, cümlenizden sonsuz kere razı olsun. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Eni'budullah. Sadakallahul azim. El Fatiha.